Hoş olmadı bu ama yapacak bir şey yok. Çok kavisli yapmışlar yolu. Kurye ile buluşalım. Evet arkadaşlar, buradan umut kaldık ve Mehmet Palamut hocaya selam göndermek istiyorum. Turşu kafalı Mehmet Hoca. Gevrek Yahudi Mehmet Hoca. <laughs> Mehmet abi seni daha sonra daha da iyi didikleyeceğim. Aha, ne diyor bu?
The rain, she's très wet this time of the year.
Ya zaman ıslak olacakmış diyor.
What?
Ah, comment?
Look, Cortez sent me.
Aha.
Just give me the damn chips.
Oh, d'accord.
Freeze, imperialist American pig!
İmperialist
That is propriété de the gouvernement français.
Ver ona.
Hand it over!
You American idiot! They followed you here.
Shoot him!
Hı hı.
You've got to do better, Mr. Snell. Au revoir, you crétin.
Kaçma kurye.